Seçim yasaları oyları düşen iktidarların sarıldıkları, hani denize düşen yılana sarılır derler ya, sarıldıkları en önemli silahları.
Doğru.
Bunlar şeyden hoşlanmıyorlar, ne denir, birlikte yarışmaktan. İlla diyorlar yanımızda koşanları, yarışanları bir çelme takalım. Kimine sağdan, kimini soldan, kimini tutalım çekelim. Şimdi yeni bir paket yaptılar. Aslında ona da tepkiliyim. Türkiye'nin kaderini değiştirecek önemlilikte seçim yasaları değişiyorsa bunu torba yasayla 3-4 yasadan alıp içine birleşip meclise getirmeleri bile demokrasiye olan inançlarını göstermiyor bence. Bu son seçim torba yasasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu tuzağı diyeyim ya da kumpas <laughs> diyeyim, siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle aslında siz de güzel ifade ettiniz. Yakın siyasi tarihimize baktığımızda herhangi bir iktidar mevcut kurallara göre artık seçimi kazanamayacağına kanaat getirdiği anda hemen kuralları değiştirmenin yolunu aramaya başlıyor.
Evet, doğru.
Yani bakıyorlar ya artık seçimi kazanmamız imkansız. Bu iktidar elimizden gidiyor. Acaba yasa yapma yetkisi hala elimizdeyken, mecliste hala çoğunluk varken yeni bir yasa çıkaralım, kuralları değiştirelim. Dolayısıyla iktidarımızı bu şekilde ancak sürdürebiliriz diye bir düşünceye kapılabiliyorlar.
O da belki değil, son çare yani.
Evet, yani dolayısıyla bu aslında biz şunu değerlendirdik. Yani şu andaki iktidar artık bu seçimi kesinlikle kaybedeceğine kanaat getirdi ve bir çırpınışta şu anda.
Evet.
Yani panik halinde bütün düğmelere basıyorlar. Acaba nasıl iktidarı devam ettirebiliriz diye. Ama bizim vatandaşımız tabii çok sağduyulu. Yani feraseti çok yüksek bir millet. Dolayısıyla daha önceki benzer durumlarda da bu tür gayretler tam tersine sonuçlanmıştır.
Doğru.
Yani iktidar ne yapmak istiyorsa tam tersine sonuçlanmıştır. Sizin tabii çok eski bir tecrübeniz var. Türkiye'nin yakın siyasi tarihinde biliyorsunuz. Kaç tane belki örnek sayabilirsiniz bununla alakalı.
Evet, rahmetli Özal seçime giderken değiştirmek istedi ve şöyle bir sonuç çıktı. Çok düştü oyları. Oltan Sungurlu Adalet Bakanı'ydı. Dedi ki üzerimizden silindir geçti dedi.
Değil mi?
Gerçekten seçim sonuçlarına bakınca o gece genel merkezde.
Seçim sonucuna bakınca değil mi? Öyle, evet. Öyle, öyle. Tabii.
Çünkü hakikaten vatandaşın evet bu önemli hususiyeti var.
Tabii. Yani vatandaşımız o mesajı hemen alıyor. Diyor ki tamam, demek ki artık bunlar kendileri kaybedeceğine inandı. Zaten bir iktidar kendisi seçimi kaybedeceğine inanıyorsa vatandaşları ikna etmesi mümkün değil. Yani bu hesabı yapamadılar. Ve sonuçta böyle bir yasa teklifi geldi meclise. Tabii sonuçta bu komisyonda ne kadar değişir bilemiyoruz. Genel kurul aşamasında ne kadar değişir bilemiyoruz. Ve biz nihai değerlendirmemizi meclis süreci tamamlandıktan sonra yapacağız.
Tabii doğrusu o.
Çünkü bu tür hazırlıklarda biliyorsunuz özellikle genel kurulda gece saatlerinde önergeyle son dakika değişiklik yapılabiliyor.
Evet, yapılır, doğru.
Çünkü bunu hazırlayanlar diyor ki ya bunu biz savunamayız, kimseye de anlatamayız diyorlar. Peki ne yapalım edelim, siz anlatamazsınız. O zaman gece yarısı bir önergeyle Şu ekleyelim gidelim, kim vurduya gitsin diyorlar.
Kim vuruyor?
<laughs> Dolayısıyla kimin yaptığı da belli oluyor.
Doğru.
Gecenin ikisinde bir madde ekleniyor, geçiyor.
Yeni bir tuzak bekliyorsunuz yani mecliste.
Onun için yani olabilir, hiç şaşırmayız.
Tuzak ya da tuzaklar.
Hiç şaşırmayız. Bize her şey doğal bundan sonra.
Şaşırmaz.
Her şey doğal. Çünkü çırpınış halindeler. Görüyorlar gidişatı, trendleri görüyorlar. Şu anda iktidardaki partilerin halk desteği muntazam olarak artık düşüyor. Onu herkes görüyor. Muhalefet partilerinde toplam desteği yine muntazam olarak artıyor. Bugün hazırladıkları bu teklifte ne var? Bugün hazırladıkları teklifte daha çok oy alan partilerle daha az oy alan partilerin milletvekili dengesini çok oy alan partiler lehine değiştirmeye çalışıyorlar. Yani az oy alan partilerden çok oy alan partilere doğru milletvekili sayısını kaydırmaya çalışıyorlar. İşin özü bu. Ama şu ki kimin seçim günü geldiğinde az oy alacağı, kimin çok oy alacağını halk belirleyecek.
Evet, o tuzağa düşenler siyasi tarihimizde çok varlar.
Evet. Evet, yani bizim beklentimiz muhtemelen öncelikle MHP, arkasından da AK Parti şu anda hazırlamış olduğu tuzağa kendisi düşecek seçim günü geldiğinde.
Evet. Düşecek.
Bizim beklentimiz bu.
Evet.
Çünkü trendler öyle. Yani 2018 seçim sonucuna bakıp da bilgisayarda bir simülasyon yapıp ya bak görüyor musun, eğer kural farklı olsaydı biz şu kadar milletvekili fazla çıkaracaktık. Muhalefet şu kadar milletvekili az çıkaracaktı. Hata yapmışız. Hadi kuralı değiştirelim ki bir dahaki seçimi garanti altına falan. Bunlar beyhude çaba yani. Beyhude çaba.
Tabii o oyları almak istiyorlarsa kolayı da var efendim. O günkü döviz kuruna, o günkü akaryakıt fiyatlarına, o günkü elektrik, <laughs> doğalgaza takvimi geri götürürlerse belki <laughs> o zaman değil mi? Belki oyları artabilir ama göster çevirirler.
Yani ekonomik göstergeleri 2018'de çevirebilirlerse ayrı ama o da mümkün değil biliyorsunuz.
<laughs> Tabii şimdi bir de değerli izleyicilerimizin anlaması için şöyle bir örnek daha doğru olur mu?
Artık kontrolden çıktı her şey.
Örneğin Deva Partisi'ne oy veriyorum ben. Gittim sandığa oy verdim. Benim oyum kime gidiyor? Örnek söylüyorum AK Parti'ye gidiyor veya CHP'ye. Bu demokraside benim milletin egemenliğine ve tercihine bir tuzak değil mi? Resmen başkasının oyunu anasının ak sütü gibi helal DEVA'ya, geleceğe, doğruya, yani onlarca partiye, sadece partinizi kastetmedim.
Doğru.
Vatandaşın teveccühünü yok deyip onların oylarını çalıp bunlar benim demek.
Evet. Tabii.
Yani bir anlamda siyasi hırsızlık yani.
Öyle ama kaçırdıkları şu var. Mesela biz henüz seçime hiç girmedik.
Evet.
Yani biz henüz tartının terazinin üzerine çıkıp vatandaşla şöyle bir ağırlığımızı ölçtürmedik henüz. Yani asıl siyasi partilerin gerçek ağırlığı seçim günü belli olur.
Belli olacak tabii.
Biz 2 yılımızı yeni doldurduk. İlk defa bu önümüzdeki seçimlere gireceğiz ve vatandaşlarımızın biz yoğun desteğini alacağımızı biliyoruz, bekliyoruz.
Doğru.
Çünkü ben bugüne kadar 81 ilin 75'inin merkezine gittim.
Gezdiniz. Ben de geldim birkaç tanesi.
Yüzlerce ilçeye gittim.
Evet. Büyük ilgi var.
Evet, çok şükür bize karşı çok ciddi bir ilgi var, olumlu bir bakış var.
Evet.
Tabii henüz seçim gündemi söz konusu olmadığı için vatandaşlarımız belki nihai kararını vermemiş olabilir.
Ama en azından biz kendimiz açımızdan değerlendirdiğimizde Türkiye'nin dört bir köşesinde halkımızın bize bakışı çok olumlu.
Bu il ve ilçe örgütleriniz filan tamam değil mi?
Yani bunlar iyi insanlar, bunlar iyi insanlar diyor.
Yani Türkiye genelinde hızlı bir şekilde bildiğim kadarıyla çok hızlı.
Tabii. Ya şöyle 81 ile il başkanı atadık biz. 81 ile.
O çünkü
973 ilçe var Türkiye'de. Bu 973 ilçenin 705'ine de ilçe başkanı atamış durumdayız.
müthiş, 2 yılda çok büyük yani çok büyük hız.
Evet, biz zaten ilk 9 ayda seçime girme hakkını kazandık. Ve bunu en hızlı yapan parti olduk.
Kazandınız, doğru. Doğru.
Yani kuruluşuyla seçime girme hakkını doğal yollardan, organik yollardan sağlayan, en hızlı sağlayan parti biz olduk. Bu kadar hızlı
9 ay 10 gün olmadı. 9 ayda olduk diyorsunuz.
aşağı yukarı belki 9 ay 10 günde <laughs> 10 günde olabilir yani.
10 gün olabilir.
Evet, belki 10 günde olabilir.
Yani siyasi hayatına da bir heyecan getirdiniz, evet.
Evet, yani örgütlen...
Özellikle mesajlarınız, ben kuruluşta medya ile başlamanız, ifade özgürlüğüyle başlamanız, kuruluş beyannamenizi açıklarken gerçekten hoşuma gitmişti o tarz.
Evet. Tabii. Sonra bizim parti programımız özgürlüklerle başlıyor.
Evet.
İfade özgürlüğüyle, basın özgürlüğüyle devam ediyor. Arkasında hemen hukuk ve adalet vurgumuz var.
Doğru.
Mesela ekonomi alanı bizim parti programında 5. gündem maddemiz yani.
Evet.
Çünkü önce temeli sağlam atmamız gerekir diyoruz. Yani hukuk, adalet, özgürlük temelini sağlam atmamız gerekiyor. Demokrasi ve insan hakları temelini sağlam atmamız gerekiyor ki bu sağlam temel üzerine sağlam bir ekonomi inşa edelim.
İnşa edilsin.
Yoksa hukukun, adaletin olmadığı, demokrasinin işlemediği bir ülkede sağlam bir ekonomi asla inşa edemezsiniz. Mümkün değil yani.
Yani zaten demokrasinin en büyük ihtiyacı da bu değil mi?
Zaten hükümet de bunu kaçırıyor.
Bugün için en büyük ihtiyaç da bu değil mi? Yani çöken bir ucube rejim ve ortadan kalkan saydığınız değerler.
Mutlaka, mutlaka. Tabii, tabii. Doğru, doğru. Ve bizim örgüt yapımızda kadınların ve gençlerin çok yoğun bir temsili var. Ve yine örgüt yapımıza baktığımızda daha önceki siyasi tercihler açısından da çok geniş bir kompozisyon var. Örneğin bizim örgüt yapımızdaki arkadaşlarımıza baktığımızda bunların sadece %30'u daha önce AK Parti'ye oy vermiş insanlar. %20 civarında, tabii %20 civarında Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş insanlar var.
Öyle mi?
%10 civarında HDP'ye, %10 civarında MHP'ye oy vermiş insanlar var. Mesela %5 civarında İYİ Parti'ye oy vermiş insanlar var. Bunlar 2018 seçimlerinde farklı farklı partilere oy verirken, ki biz o yoktuk daha, kurulmamıştık. Bugün bu arkadaşlar bizim teşkilat yapımızda ve üyelerimiz. Bu açıdan da baktığımızda, tabii bu açıdan da baktığımızda,
Çok ilginç rakamlar bunlar. Hani rahmetli Özal'ın 4 eğilim diye ellerini birleştirip böyle slogan yaptı.
evet.
Çeşitli eğilimleri toplamanız Merkez Parti. Yani siyasi yelpazenin neresindesiniz o zaman, hemen onu sorayım.
Şöyle aslında biz siyasi yelpazenin böyle solunda veya sağında diye kendimizi tanımlamıyoruz. Ya da klasik siyaset terminolojisinde kullanılan tanımlamalar vardır. Mesela derler ki işte liberal Parti, Muhafazakar Parti, Sosyal Demokrat Parti. Biz o ifadeleri de hiç kullanmıyoruz. Biz özgürlük diyoruz, adalet diyoruz, hukuk diyoruz ve insanların daha önceki siyasi tercihi ne olursa olsun, daha önce savundukları ideolojiler ne olursa olsun, eğer yarınların Türkiye'sinde aynı resmi görüyorlarsa bizimle beraber oluyorlar. Yani bizi birleştiren en önemli tutkal
Yani Türkiye'yi kucaklayan bir siyasi yapı. Sorunları çözmeye, hedefleyen.
aynen öyle, aynen öyle. Mesela bizim coğrafyadan coğrafyaya desteğimiz de pek değişmiyor. Yani bize gösterilen ilgi alaka coğrafyadan coğrafyaya değişmiyor. Bugün işte diyelim ki daha geçen hafta sonu biz Çanakkale'deydik, Balıkesir'deydik, İzmir'deydik. Yani o bölgedeki partimize olan ilgi alaka neyse bir önceki haftalarda da mesela diyelim ki Hatay'daydık, Adana'daydık. Değişmiyor. Ya da gidiyorsunuz Trabzon'a, gidiyorsunuz Diyarbakır'a, değişmiyor. Hep benzer seviyede ilgi ve alaka görüyoruz. Bu da gerçek anlamda
Gençler nasıl? Çünkü genç lidersiniz.
gençler çok, mesela bizim şu anda tabii
Değil mi? Bu altı birlikteliğin bir Gültekin Uysal, bir siz. İki genç lideri var.
yani bizim şu anda Türkiye genelindeki üye yapımızın tam %37'si 30 yaş ve altı insanlar.
Oo.
%37. Bayağı yüksek bir oran yani.
Gençler duvarları yıkacak. Hazır mısınız?
Tabii tabii. Zaten bizim %20 oranında bir gençlik kotamız var. Yani bütün örgüt yapımızda karar verme mekanizmalarında isterse genel merkez olsun, isterse il teşkilatı olsun, ilçe teşkilatı olsun, 30 yaş ve altı arkadaşlarımız en az %20 oranında olmak zorunda.
Öyle mi?
Kotamız var yani. Onun altında bir temsil söz konusu değil.
Kadın kotası?
%35'te kadın kotası var. Biz ona cinsiyet kotası dedik. Çünkü erkekler de %35'in altına inmesin diye.
Evet, daha güzel. Evet, güzel.
Yani mesela birkaç ilçemizde o risk belirdi. Baktık hani %35 kota olmasa erkekler %35'in altına düşecek idi. Yani çok değil ama birkaç tane öyle vaka yaşadık.
Çok güzel.
Dolayısıyla hedefimiz parite, yani 50-50 ama kadınlar da %35'in altına inmesin, erkekler de %35'in altına inmesin diyoruz. Ki kadın erkek beraberce temsil ve kararın beraberce çalışması, gençlerin mutlaka karar mekanizmalarında olması bizim için çok önemli. Hatta bizim Genel Merkez Yönetim Kurulu'nda ki bazı partiler buna MKYK diyor, bazı partiler parti meclisi diyor, bazı partiler Genel İdare Kurulu diyor. Bizde bunun adı Genel Merkez Yönetim Kurulu. Burada iki tane üniversite öğrencisi arkadaşımız var, lisans öğrencisi.
Oo.
Ayda bir geliyorlar, toplantımıza katılıyorlar, oy hakları var, kararları şekillendirmede yardımcı oluyorlar. Dolayısıyla gençlerin ve kadınların yoğun bir şekilde temsil edildiği bir örgüt yapımız var. Bundan da çok mutluyuz.
Şimdi 7'den 70'e diyeceğim ama 70 artılar da var. Tabii oy kullanacaklar size. <laughs> Hani sözüm meclisten dışarı diye.
Mutlaka, mutlaka.
<laughs> Bu seçimlerde oy kullanacak ve özellikle emekli kesimi, onun için sordum.
Tabii ki. Yo şöyle zaten siyasette <laughs> yani siyasette zaten biliyorsunuz hani erkekler ve biraz daha hani ileri yaştaki insanlar zaten doğal olarak siyasette oluyorlar yani içindeler.
İçindeler.
Dolayısıyla burada kadınların ve
Ama 70 artıları biraz emeklileri Sormak için açtım yani <laughs> 70 artı emekli yani.
Tabii bizim teşkilat yapımızda emekli çok arkadaşımız da var.
Evet.
Yani emekli olan insanlar da var.
Değil mi?
Toplumun her kesimi var.
Ne güzel.
Yani her kesim var ve her il teşkilatımız o ilin sosyal dokusunu yansıtıyor. Her ilçe teşkilatımız o ilçenin sosyal dokusunu yansıtıyor. Örneğin İnegöl ilçemizde diyelim ki mobilya işiyle uğraşan çok arkadaşımız var.
Evet, çok meşhur İnegöl.
İnegöl Mobilya Merkezi mesela, değil mi? Ya da gidiyorsunuz mesela tarımın ağırlıklı olduğu bir ilçeye, orada da çiftçi arkadaşlarımız çok yönetimde.
Evet, doğru. Konya'nın bir ilçesi mesela.
Mesela ya da işte Çukurova'da bir ilçeye gidiyorsunuz. Çoğu arkadaşımız tarımla uğraşıyor.
Yani Türkiye'nin mozaiğini yansıtan bir partisiniz anladığım kadarıyla.
Dolayısıyla aynen öyle. Aynen öyle.
Gayet güzel.
Mesela mozaik doğru bir tabir. Mesela biz şeyi kullanmıyoruz. Yani hani bir erime potası, işte herkesi bir araya getir. Öyle öyle değil. Herkes kendi kimliğiyle, kendi duruşuyla bizim partimiz içerisinde, kendi kimliğinden, kendi yaşam tarzından asla taviz vermiyor.
Hmm.
Ve biz bütün kimliklere ve yaşam tarzlarına olduğu gibi saygı duyuyoruz, olduğu gibi kabul ediyoruz. Ve kendileri olarak partimizin altında. Peki bizi buluşturan tutkal ne? Ortak Türkiye vizyonu. Yani bütün arkadaşlarımız yarınlarda nasıl bir Türkiye görmek istiyorsunuz diye sorduğunuzda hep aynı cevabı veriyor. Yani bizi bir araya getiren en önemli unsur, yarınların Türkiye'sine beraberce bakıyoruz ve yarınların Türkiye'sini aynı Türkiye olarak görüyoruz.
Vallahi.